Değerli izleyiciler, Kars'tayız. Kars Peynir Müzesi'ndeyiz. Evet, Peynir Müzesi girişi bu şekilde. Kars'ta yarım metre bir kar var. Hemen müzenin iç kısımlarında peynirin yapılış aşamalarını anlatılıyor. Ve burada müzenin kafeterya, restoran bölümünde de peynir satışları var. Ve Kars'ın meşhur gazıyla beraberiz. Buradan Çıldır Gölü'ne ilerleyeceğiz. Kars merkezden Ani harabelerine doğru geçeceğiz. Kars Peynir Müzesi'ni Kars'a geldiğinizde mutlaka gezin. Evet. Rehberimize de teşekkür ediyoruz. Ankara'ya selamlar. Evet. Değerli izleyiciler, Kars Peynir Müzesi. Kars merkezde Batuhan Tur Kars Peynir Müzesi'ni gezdik. İleride tabyaların içerisinde peynirin yapılış şeklini anlatan. Evet. Burada da gazlarımız var. Dün Sarıkamış'taydık. Bugün de Kars merkezde Peynir Müzesi'ndeyiz. Gravyer peynirleri yapılış şekli. Ruslar. Evet, burası tabya. Bu bölgede peynirler yapılmış. Ve hala da güzel bir müze olarak da kullanılıyor. Kars Peynir Müzesi'nden selamlar. Çıldır'a ilerleyeceğiz. Çıldır'dan da görüntüleri sizlere ulaştıracağız. Ve burası da evet, Batuhan Tur'la geldik. Hanoğlu Batuhan Tur. Kars çayı donmuş. İleride Kars çayı bak. Hep çubuk çayını yayınlıyorduk ya. Bugünkü şeyimiz Kars çayı. Peynir Müzesi de burası. Baharda gelmiştim. Yaklaşık 1,5-2 metre yüksekliği vardı suyun. Burası Arpa çayından gelen sularla beslenen Kars çayı. Ermenistan sınırı Ani harabelerinin hemen yanından başlıyor. Burası da Kars çayı ve Kars Peynir Müzesi. Evet, herkese hayırlı günler diliyoruz. Peynir Müzesi'nden selamlar, Kars'tan selamlar.